Güvenlik birimlerimiz için bu hassasiyetlerimiz var. Bütün güvenlik birimlerimize daha hassas olmaları.
Türkiye terörle mücadelede daha hassas bir sayfa açıyor. Polis de terörle mücadelede etkin rol alıyor. Ankara taktik değiştiriyor, sahaya yeni oyuncular sürüyor. İlk başta özel harekatçılar sahaya dönecek. Ama kırsala değil, yani görev alanları değişmeyecek. Açıklamayı Beşir Atalay bugün İstanbul'da yaptı.
Bu bizim ihtiyacımız olan bir birim. Zaten var olan ama benim biraz daha önem verdiğim bir birim.
Bu görevlendirme sadece valilerin talimatıyla değişebilecek.
Ama valilerimiz tabii ihtiyaç duyarsa değişik kaydırmalar yapabiliyorlar.
Polis özel harekat timleri 28 Şubat'tan önce kırsaldaydı. 1992-1996 döneminde terörle mücadelenin ana unsurlarından biri olmuşlardı. Ama daha sonra alınan bir kararla kırsaldan alındılar, şehir merkezlerine çekildiler. Yine şehir merkezinde kalacaklar ama daha aktif olacaklar. Polis bölgesinde görev yapacaklar, şehirde yükselen teröre karşı mücadele edecekler. Emniyet hazırlıklara çoktan başladı. Mart ayında 600 özel timci alındı. Haziran ayında yüzlercesi daha alınacak. Bu yılın ilk yarısı itibariyle sayıları 6450. Ancak yeni alımlarla kadro güçlendirilecek hem de gençleştirilecek.
Her yıl yaklaşık bir 1000 kişi buraya yeni genç personel ekliyoruz. Şimdi bu sene de yine 1000 civarında yeni personel seçtik. Yeni mezun olan polislerimiz arasından.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nden özel bir ekip kısa bir süre önce Hakkari, Şırnak ve Diyarbakır'da inceleme yaptı. Bu incelemeye Özel Harekat Daire Başkanı Cemil Yurtsever de katıldı. MGK'nın gündemindeki bir diğer başlık profesyonel ordu planları. Yani komando tugaylarının profesyonelleşmesi. Yüksek yoğunluklu çatışma için jandarma, kara kuvvetleri ve özel kuvvetler komutanlığında toplam 7500 profesyonel asker bulunuyor. Bu sayının iki katına yani 15.000'e çıkartılması düşünülüyor. Yani erler artık operasyonlara katılmayacak. Bu görev profesyonel ordunun olacak.